İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir arkadaşlarım. Şimdi sizlere e, genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Destek verdikleri için sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım arkadaşlarım. E, açıklamada numaramı bıraktım. Özel ve kişisel danışmanlıklar için beni arayabilirsiniz. Bayan, erkek, evli, bekar ayrımı yapmıyorum. İstediğinizi üzerinize alırsınız, istemediğinizi evrene salarsınız. Bugün arkadaşlarım ayın on biri ve Perşembe günü. E, tarih hatırlatmamızı da yapalım. Şimdi öğlen fallarımızı çekiyorum arkadaşlarım. Bakalım niyetinizde neler çıkacak. Şöyle fincanınızın içini görün. Bir konuda sizi böyle vazgeçittirmeye çalışan bir erkek var karşınızda arkadaşlarım. Siz bir şeye çok niyetlenmişsiniz, çok istemişsiniz. O kişi, karşınızdaki kişi, babanız mı, eşiniz mi, artık her kimse sizi bir şeylerden vazgeçittirmeye çalışıyor. Yani hemen umudunuzu ve e, hayal ettiklerinizi e, kırıyor. Hevesinizi kıran, kıran bir kişi var karşınızda. Yani benim sözüm hiç geçmeyecek mi diye masaya sanki yumruk vuruyorsunuz. Kuzu kuzu kapınıza gelen bir kişi var arkadaşlarım. Bu kişi başkalarından ağzının payını almış, size doğru e, adımını atmış arkadaşlarım. Yani bu kişi sizin kapınıza gelecek. Yani kapınıza derken bunu e, hani e, <laughs> mecazi anlamda söylüyorum. Gelip de kapınızı çalmayacak. Yani telefonla arar ama mesaj atar ama size bir geri dönüş yapar. O anlamda söyledim. Kapınıza kuzu kuzu gelecek bir kişi var. Yani e, sizden tekrardan belki özür dileyecek, tekrardan deneyelim diyecek. E, bu kişi size meyillenmiş bir kişi. Tam bir kurt yüzü çıkmış arkadaşlarım. Dost bildiğiniz kişi böyle bir e, dost bildiğiniz kişilerden bir böyle bir destek görmeyeceksiniz. Tam bir kurt, kurt yüzü çıkmış. Bir yandan seviyormuş gibi, değer veriyormuş gibi gösteriyor çevrenizdeki kişi. Bir yandan da e, içten içten sizi özeniyor. Yani kıskanıyor demek istemiyorum, özeniyor. İçten içten sizi böyle özendiği de var. Dünya umurunda olmayan bir bayan var, evli bir bayan. Yani e, eşi çalışıp çabalayan bir erkek ama bayanın çok hiçbir şey umurunda değil. O yüzden de sanki böyle, böyle aralarında bir problem geçiyor gibi.
Sanki bir iş makinesi çıkmış böyle kancayla, hani böyle e, palette tuğlalar olur, indirir kaldırır. Aynı onun gibi arkadaşlarım bir inşaat başlangıcı mı yapıyorsunuz? Bakın bir makine ucu çıkmış böyle ya da eşyalarınız da gidiyor olabilir. Böyle kancalı bir şey çıkmış, kaldırıyor sanki o eşyalarınızı yukarı doğru kaldırıyor gibi çıkmış. Tam bir ayda böyle çok şey yaşamışsınız, çok üzüntü yaşamışsınız. Sanki bir erkeğin başından hani bir belalar gitmemiş gibi. Hani bir kötü bir bir şey yaşarsınız ya, bir e, bayan olsun erkek olsun ama bu gördüğüm erkek yüzü e, hani bir arabası bozulur, ne bileyim hani yüzü yüzüne bir şey olur, eline bir şey olur, yani hep ters giden bir şeyler olur. Bir ayda gitmemiş ama bir ay sonra artık tamamen atlatmışsınız bu dönemi, yolunuza bakacaksınız. Bir şanssızlık olmuş, bir ayın içinde çok şey yaşamışsınız. Bir uçak çıkmış arkadaşlarım. Siz parayı göndereceksiniz. Uçakla birisi gelecek. Bu kişi karşı tarafın parası yok. Sizden söyleyecek uçak biletimi al ya da alayım diye. Ama siz para verme olayına girmeyeceksiniz. Uçak biletini alacaksınız sanki. Uçağa binip gelecek bu kişi. Yine bu kişi bu kişiyi affedeceksiniz siz. Böyle bir iki böyle e, görüşmeniz olmuş. Belki üç defa görüşmeniz olmuş ama bir soğukluk var aranızda. Bir daha böyle bir te- çok sık görüşme yok telefonla. Telefonla görüşmüyorsunuz. Ee, yani haftada bir kere görüş, görüşme gibi. Yani bir ayın içinde her şey olmuş ama iki defa görüşmüşsünüz gibi gördüm. Ya iki ya da üç, devamı gelmemiş. Yani arayıp soran bir insan da değil sizi. O yüzden dolayı da e, ne yapacağınızı şaşırmışsınız. Başladığınızda da aslında pişman olmuşsunuz. O tavizi ona verdiğinize pişman olmuşsunuz. Çünkü biz sizle ilgilenecek bir kişi değil bu. Fazla dışarıdaki olaylara kaptırmak isteyen bir kişi değil. Yani evdekini de önemsiyor. Çünkü evde bir düzeni var. Evdekini de önemsiyor. Bu yüzden dolayı dışarı kaptırmamaya çalışıyor kendini.
Yeni bir başlangıcı adımınızı atıyorsunuz arkadaşlarım. Yeşermiş bir dal çıkmış. Bu, bu dala sımsıkı yapışmışsınız. Yeni yeni bir başlangıcınız olacak. Birbirinizi tanıma fırsatınız olacak. Upuzun böyle saçları olan bir bayan. Böyle hani e, beline kadar upuzun böyle saçları bal, bal köpüğü gibi, yani bal rengi gibi saçları var. Bu kişi böyle kalbinize taht, taht olabilir. Yani taht kurabilir kalbinize. Yüzü kadar hani e, kendi de karakteri de çok düzgün bir kişi. Bu, bu aralar gezmelere doyamamışsınız arkadaşlarım. Ardı ardına ardı ardına ama çok da masraf etmişsiniz. Yani çok fazla <laughs> gezmişsiniz etmişsiniz ama çok masraf oldu diye kenara çekiliyorsunuz. İstemeye istemeye bir şeyden vazgeçeceksiniz. Almak istediğiniz bir şeyden. İstemeye istemeye vazgeçeceksiniz ama gönlünüz kalbiniz orada atacak yani. Beni böyle kurtarın dercesine arkadaşlarım böyle çırpınan bir kişi var. Yani e, böyle bir erkek bu. Bir şeylerden beni kurtarın diye çırpınıyor bu kişi. Hep bir böyle bir bir erkek tarafından bir suçlanıyorsunuz. Neden suçlanıyorsunuz? Sanki sizin daha fazla hırsınızın olduğunu söylüyor. Biraz daha paraya düşkün olduğunuzu söylüyor. Yani bu kişi hani e, ağzından çıkan kelimeleri bazen e, duymuyor bile, kulakları duymuyor. O yüzden dolayı da e, bu kişiden birazcık uzak duracaksınız. Bu kişi böyle birazcık bunaldığı için, kendi de maddi manevi rahat olmadığı için üstünüze gelecek ve hani olmadık şeyler de söyleyebilir. Tam üç tane bir bayan bir araya gelmiş, hemen hemen aynı yaşıtlar. Hemen hemen aynı yaşıt bunlar. Yani otuz beş yaş üstü diyeyim. otuz beş yaş üstü bir kişinin aralarındaki bir kişinin hakkında yorum yapıyorlar. Ama siz yokken, siz varken her şey e, çok güzel, gülücükler, sempatiklikler, her şey çok güzel. Ama siz gittikten sonra <laughs> arkanızdan atılıp tutuluyor yani. Onu size söyleyeyim.
Kocaman bir yuvarlak böyle top gibi bir şey çıkmış arkadaşlarım. Sanki dünya böyle bir erkeğin etrafında dönüyor gibi. O kadar şımartmışsınız ki bir tane kişiyi o kadar şımartmışsınız ki şimdi benden kaçıyor, bana neden değer vermiyor demeyin. Çünkü e, burada o kadar kendinden emin adımlarla bir şey zannetmiş ki kendini bulunmaz, bulunmaz Hint kumaşı zannetmiş bu kişi kendini. O yüzden dolayı siz değer verdikçe bir şey zannetmiş. Kendini uzaklaşmış sizden. Şımartan da siz olmuşsunuz. O yüzden e, üzülmenize gerek yok. Bir insanı şımartmak ya da e, gerçi şımar, şımarmak e, bir insanı kendi elinde şım, şımarmak ya da şımarmamak ama bu kişi şımarmış. Siz bu kişiyi tanıyamamışsınız. Ama sonra da pişman olmuşsunuz. Fazla değer verdim diye. Şimdi o değeri başkalarından da arıyor ama bulamıyor. Sizin gibi değer veren bir kişiyi bulamamış maalesef. Uzun bir sakalı olan bir dışarıdan, şehir dışından gelen bir erkek var. Ee, bu da kırk yaş üstü arkadaşlarım. Sizin için gelecek tanışmak için. Ya bunu bu kişiyle sosyal medyadan tanıştınız. Ya bir yerden bir bağlantı, bir kişi tanıştırdı. Size aracı oldu. Ama bu kişi bakın e, böyle sakallı, hafif sakalları uzun. Dışarıdan, şehir dışından sizle tanışmak için gelecek. Bu kişinin e, niyeti ciddi. Bu kişinin niyeti ciddi arkadaşlarım. Ondan emin olacaksınız. Yani ciddi niyeti olmazsa zaten gelmezdi diye de düşüneceksiniz. Bunca yolu çekip de gelinmez diye. Böyle bir hayırlı yere gitmesini istediği e, bir kişi var aileden. E, bir gelin, gelin adayı var. Hayırlı bir yere gitmesi için çok dua ediyor anne. Yani güzel bir yere o, e, ve değerini bilin, bilinecek bir yere gitsin diye dua ediyor arkadaşlar. Büyük bir hani gaz lambası gibi bir lamba çıkmış arkadaşlarım. Eski otuz yıl önceki gaz lambaları gibi. Masanızın üstünde bir gaz lambası var sanki. Şimdi artık onlar hani daha çok kullanılan, gördüğüm kadarıyla daha çok kullanılan şeyler. Hani böyle ufak dağ evlerinde, bağ evlerinde, kulübe gibi yerlerde daha çok kullanılıyor. Elektrik olmayan yerlerde nostalji, <laughs> nostalji gibi oluyor yani. Bu lamba gibi bir şey çıkmış arkadaşlarım, gaz lambası gibi. Ve önemli bir karar alıp arkadaşlarım, biriniz kilolu, erkek kilolu, bayan zayıf, yola çıkıyorsunuz. Bu erkek de normalde hep boynuna e, çanta takan bir kişi. Çantasız dolaşmayan bir kişi bu. Yani belki hani alışkanlıktır, bir hani telefonunu koymak için falan taşıyordur bu çantayı ama çantasız çıkmayan bir kişi, yola çıkacaksınız arkadaşlarım siz. Yani bir yerden çağrılacaksınız.
Elinizden geleni yapacaksınız. Maddi, manevi bir destek veriyorsunuz başka bir aileye. Ama bu sizin e, yani kan bağınız olan bir kişi olabilir. Yani maddi destek vereceksiniz arkadaşlarım bu kişiye. Çok zor durumda. Hem evde huzursuz hem maddi yönden de huzursuzlar bunlar. Yani doğru dürüst huzurları yok desem yeri. Siz de bu sefer onlar huzur olmayınca siz de huzursuz oluyorsunuz. Acaba o evde ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ee, çok üzülüyorsunuz yani o, o kişinin haline. Ömrünüz boyunca bir kişiyi affetmeyeceksiniz. Onun e, ismini, geçmişi hatırlatan oldum çok kızıyorsunuz. O günlerinizi hatırlamak bile istemiyorsunuz. Maddi, manevi, hani aldatılma, şu bu falan artık bunları da geçmişsiniz de yani sanki böyle e, size çok kötü şeyler yaşatmış, el kaldırmış. Bunlara e, bu yüzden dolayı affedemiyorsunuz. Bu yüzden o konuda e, hakkınızı belki de helal etmiyorsunuz yani o kişiye. Bir testere çıkmış arkadaşlarım, bir şeyleri kesiyorsunuz. Yani e, ya bir ölçü aldırtıyorsunuz e, ya da kendi becerileriniz var, bir testere çıkmış. Bir şeyleri kestirttirip yaptırtacaksınız. Belki ölçü aldırtacaksınız. Çünkü evinizin içinde bir testere çıkmış. Çok güzel böyle deniz kızı gibi böyle hani üstünde böyle dümdüz e, bir gelinlik ya da bir elbise e, giyeceksiniz bayanlar. Çok güzel bir elbise ya da bu bir gelinlik, askısı yok. Sadece düz böyle. Kolları da yok. Düz çıkmış. Bunu giyiyorsunuz. Kafanızda da sanki böyle papatyalar var. Kısa kestirmeden bir şeyler yapmayı planlıyorsunuz. Fazla açılmadan. Yani nişan, kına gecesi, farklı bir şey. Yani kestirmeden yapacaksınız. Çok büyük paralar harcamayı düşünmüyorsunuz. Sivri sivri böyle kule şeklinde olan bir yere gideceksiniz. Hani böyle e, minarenin ucu sivri sivri olur ya, dört beş tane sanki evin üstünde dört beş tane sivri sivri bir şeyler çıkmış. E, buraya gireceksiniz. Bu da ya da sizin eviniz de olabilir. Hani böyle şato gibi. E, sivri sivri tepesi çıkmış, çatısı. Bu evi siz de yaptırıyor olabilirsiniz. Bu evin içinde gözüküyorsunuz. V harfinden güzel bir haber alacaksınız arkadaşlar. İsminde, soy isminde V harfi olan bir kişiden haber alıyorsunuz ama çok umutsuzluğa kapılmış bir erkek görüyorum ben, kırk yaş üstü. Tamamen artık battık, bittik. Yani bizden bir hayır yok diyor artık. Yani çoklu işler de yapmış bu kişi ama yani battık, bittik, bizim çıkışımız yok artık diye düşünüyor.
Böyle tasma gibi bir şey çıkmış arkadaşlarım. Ya bir hani ufak bir köpek alıyorsunuz eve, bahçeye. Elinizde bir tasma, zincirli bir hem zincir hem tasma taşıyorsunuz. Bir şey almışsınız yani zincirle tasma. Böyle kılıç çeken bir kişi var. Artık güç bende diyor. Kılıcı çekiyor ve e, olacaksa olsun, olmayacaksa olmasın, yoksa ben bu işi kestirip atacağım diyor. Kafası bozulmuş bir kişi, bir kişi var arkadaşlarım. Böyle yazgı var arkadaşlarım. Alnınızın yazgısı, kaderiniz. Yani o kişi alnınıza e, yazılmış çilesine, iyisine, kötüsüne bu kişiyi çekeceksiniz. Bilginiz olsun yani bu kişiyi e, sizin kaderinize yazılmış. Bir sanki bir nafaka gibi bir şey talep ediyorsunuz, reddediyor. Bir erkek kendiniz için de değil aslında. Kendiniz için de değil ama bu kişi reddetmesi böyle e, ödemeyeceğim diye çırpınıyor. Yani kendi masraflarını karşılıyor. Zaten size bir hiçbir faydası yok. E, yani kendi özel masrafları da çok fazla ama daha da bir kuruş daha onun parasından sizin cebinize bir şey girmemiş. Bakma, etme, elektrik, su, şu, bu hiçbir şey bakmamış, ilgilenmemiş ve hala da bir kuruş faydası yok. Yani işte burada çok iyi düşünmeniz lazım. Sizi ve e, ailenizi düşünmeyen bir kişi, yani siz onu düşünürseniz bilmiyorum artık yani sizin kararınız ama hiçbir şeye faydası maddi olarak olmayan bir kişiden fayda geleceğini düşünmüyorum. Çünkü o kişi kendini düşünüyorsa, ailesini düşünmüyorsa benim gözümde yoktur mesela. İnsan neden yaşar? Yani e, çocukları için yaşar ya da sevdikleri için yaşar diye düşünüyorum. Bir dişinizi göstereceksiniz. Yeter artık sustuğum diyeceksiniz. E, ağzıma geleni söyleyeceğim, içimdekileri dökeceğim diyorsunuz. <laughs> Ama gene dökseniz de siz bu kişiyle görüşmeye gene devam ediyorsunuz. Kökten bitirdiğiniz bir nokta yok. Hani söylüyorsunuz, söylüyorsunuz ama bir ay sonra gene berabersiniz. Çok bozulmuşsunuz bir bayanın sizi aramasına. Aşırı bozulmuşsunuz. Yani beklemediğiniz kişiden beklemediğiniz bir telefon gelmiş, duyduklarınıza inanamamışsınız. Bir erkeğin evlenmesini çok istiyor bir bayan. Yani bu kişinin e, evlenmesini çok istiyor ama bu erkek yanaşmıyor evliliğe. Bu evliliğe yanaşmıyor arkadaşlarım. Bekar hayatı daha iyi gibi geliyor bu kişiye.
Böyle o para gelecek mi gelmeyecek mi? Gelecek mi gelmeyecek mi? Bekleyiş içinde olan bir altmış altmış beş yaş üstünde bir erkek var arkadaşlarım. Yani bunun eline de bir yirmi beş bin otuz bin kadar bir para girecek. Böyle gözyaşlarınız tomurcuk tomurcuk akıyor arkadaşlarım. Durdurtamıyorsunuz. Kocaman bir ay bir de yıldız çıkmış. Hanenizin üstünde duruyor sanki. Haneniz aydınlanıyor arkadaşlarım. Bazı ortamlardan geri çekiyorsunuz kendinizi. Gözünüz tutmayan bir ortamlara, o ortamlara hiçbir şekilde girmiyorsunuz. Bunlar sizin geçmişte hep tecrübeleriniz olmuş. Soğuk durduğunuz yere bir şeylerden e, hani nasıl diyeyim, ısınmadığınız bir şeye yaklaşmıyorsunuz. Şimdilik bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi de tüm yaparsanız benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlarım.